Şurada. Canım portakallarım, sizi birazdan yiyeceğim. Ama ilk önce ellerimi yıkamam lazım. Ellerimi yıkayayım. Çok güzel gözüküyorlar ya. Yemek istiyorum ben. Canım portakallarım geldim. Hı? Yok ki. Ah, bu arada ellerim çok güzel kokuyor. Babam ilk sabundan almış hediyem derken. Hı? Hı? Yok. Kim almış olabilir? Dur ben biraz arayayım, belki başkaları almıştır. Money, money, yes papa. I sorry, ah ah ah. Money, money, yes papa. Görmezsen ah ah ah. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Ay ay. Kırılmasın da tabak. Portakallarımı alıp geldim nefis nefis. Aa, iyi ki almış babişkom benim. Aa, anne. Sana sarılmak istiyorum. Canım annem, canım babam. Canım annem, canım babam. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil kızım.